Yurdumun bir köşesinde bir çadırlık yer verin, bu bana yeter. İster çöl ortası, ister dağ başı, ilkbaharı, yazı kışı, bu bana yeter. Bana sor yalnızlığı, ayrılığı, bana sor. Mutluluk bilirsin, mutsuzluğu bana sor.
M H P lideri Devlet Bahçeli talimatı verdi. Adana Sarıçam'da Ferdi Tayfur Müzesi ve Sanat Parkı projesi için adım atıldı.
Bir ben miyim diye baktım ki etrafı.
Proje tıpkı Ferdi Tayfur'un şarkıları gibi zamansız olarak tasarlandı.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin talebi ve himayelerinde olan proje için M H P ile Sarıçam Belediyesi hemen harekete geçti, çalışmalar başladı.
Geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum.
Ferdi Tayfur, Adana'nın ve Türkiye'nin kıymetli sanatçılarından biri. M H P lideri Devlet Bahçeli de Ferdi Tayfur şarkılarına olan ilgisiyle biliniyor.
Bir çadırlık yer verin, bu bana yeter.
Projede müze, Emmoğlu Yazlık Açık Hava Sineması, park, kütüphane, sanat atölyesi, merak etme sen dinleti alanı ve kafe alanları mevcut. Aynı zamanda merdiven kenarlarına konulacak tarihlerle ve yazılarla da ziyaretçiler bilgilendirilecek.
Öyle mahzun yüzü vardı, öyle güzel gözleri vardı.
Yapının her iki tarafında ağaçlar olacak. Hedefse Adana'nın bereketli topraklarında çiftçilikle uğraşarak yetişmiş sanatçının kökleriyle bağını koparmadığını göstermek. Müze yapısının üst kotta olması, kentin en önemli giriş ve çıkış noktalarından olan Ankara ve Osmaniye otoban yolundan görülmesini de sağlayacak.
Açık hava sinemasının aydınlatmalarının üzerine ise Tayfur'un şarkılarının isimleri yerleştirildi ve park ve sosyal yaşam alanı heykelle Ferdi Tayfur'un film afişleri ziyaretçilerin önüne çıkacak.
Hasreti kucağında sevda çekenler bir ömür boyu.
Projenin ise beş Ocak'ta tamamlanması bekleniyor. Ayrıca beş Ocak tarihi Adana'nın düşman işgalinden de kurtuluşu olması projeye ayrı bir anlam katıyor.
Merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.